Bağlı genlerde çaprazlama. Mesela şuradan bir tane örnek verelim. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B çarpı büyük A, küçük A, büyük B ve küçük B. Çaprazlamasını yapalım. Burada her iki bireyde de büyük A ile büyük B bağlı genler olsun. Ne yapacağız şimdi? Bu genleri önce kromozomun üzerine bir yazalım. Şöyle göstermek istiyorum. Büyük A ile büyük B'yi bağladık aynı kromozom üzerine. Küçük A ile de küçük B'yi bağladık aynı kromozomun üzerine. Çarpı aynı şekilde yapacağız. Büyük A, büyük B, diğer bireyi de yazıyorum. Küçük A, küçük B. Tabi burada ne vermesi gerekiyor sorunun? Bağlı gen deyince aklımıza crossing over geliyor. Crossing over yok. Bu kromozom gametime gelirse büyük A, büyük B gameti oluşur. Hemen onu şuraya yazıyorum. Şu kromozom gamete gelirse küçük a, küçük b meydana gelir. Onu da arkadaşlar şöyle yazdım. Çarpı diğer bireye geçiyorum. Şu kromozom gametime geçerse büyük A, büyük B olur. Şu geçerse de küçük a, küçük b olur. Yapacağımız işlem bu. Başka bir şey yok. Çaprazlamamızı yapacağız. Şimdi bununla bu, eğer bu gametle bu gamet birleşirse büyük A, büyük A, büyük B, büyük B. Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B. Eğer bununla bu döllenirse büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Eğer bununla bu döllenirse büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Bununla bu döllenirse küçük A, küçük A, küçük B, küçük B bireyleri meydana gelmektedir. Fenotip çeşidine bakalım. Genotip oranı ve fenotip oranı. Arkadaşlar kaç çeşit meydana geldi? Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B 1. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B 2. Küçük A, küçük A, küçük B, küçük B 3. Yani genotip çeşidi 3 çıktı. Fenotip büyük A, büyük B var burada. Burada büyük A, büyük B var. Burada büyük A ile büyük B var. Burada da küçük A, küçük B var. Büyük AB ve küçük AB olmak üzere iki çeşit. Şimdi genotip oranına bakacağız. Kaç bireyimiz var? 4. Bu 4 bireyden kaç tanesi büyük A, büyük A, büyük B, büyük B? Bir tanesi. Kaç tanesi büyük A, küçük A, büyük B, küçük B? 2 tanesi. 1, 2. Kaç tanesi küçük A, küçük A, küçük B, küçük B? Bir tanesi. Yani oran 1, 2, 1 olur. Fenotipe baktığımız zaman fenotipte ise dikkat ettiyseniz tam 3 tane büyük AB fenotipi çıkmış. Yani oran ne olur? 3. Bir tane de ne çıkmış? Küçük AB çıkmış. Oran 3'e 1 olur.
Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B bireyini vermişler değerli arkadaşlar. Hemen onu yazıyorum şöyle. Yazmaya gerek yok. Büyük A, büyük B bağlıymış. Bu bireyde ise küçük A ile büyük B bağlıymış. Hemen isterseniz şöyle biraz kalınlaştıralım kalemi. Şöyle yapıyorum. Kimler bağlıymış? Büyük A, büyük B bağlıymış bu canlıda. Küçük A ile de küçük B, yani alelleri de karşı kromozomdan olmuş oluyor, bağlı olmuş oluyor. Şu bireye geçiyorum. Bu bireyde de kim bağlıymış arkadaşlar? Küçük A ile büyük B. Hemen onları aynı kromozom üzerinde birbirine bağladım. Diğer alellerine geçiyorum. Ne varmış küçük A'nın diğer aleli? Küçük A. Büyük B'nin diğer aleli neymiş? Küçük B. Şimdi ne yapıyoruz? Kromozomun üzerindekiler gametleri meydana getirir. Büyük A, büyük B. Hemen şöyle yazdım. Küçük A, küçük B. Bu iki çeşit gamet meydana getirir. Çarpı. Bu ise küçük A, büyük B, küçük A, küçük B. Çarptığımız zaman bakın şunla şu eğer döllenecek olursa büyük A, küçük A, büyük B, büyük B bireyi meydana gelir. Eğer bununla bu döllenirse büyük A, küçük A, büyük B, küçük B bireyi meydana gelir. Eğer bununla bu döllenirse küçük A, küçük A, büyük B, küçük B bireyi meydana gelir. Eğer bununla bu döllenirse küçük A, küçük A, küçük B, küçük B bireyi meydana gelir. Şimdi şuradaki oranların aynısını yazalım. Genotip çeşidi, fenotip çeşidi, genotip oranı ve fenotip oranına bakalım. Şimdi kaç tane genotip çıktı? Bakın hepsini inceleyin. Hepsi de birbirinden farklı. Aynı olan var mı? Yok. O yüzden genotip çeşidimiz burada 4 çıktı. Fenotipi hesaplayalım. Büyük AB burası. Burası da büyük AB çıkmış. Burası küçük A büyük B çıkmış. Burası da küçük A küçük B çıkmış. Büyük AB bir çeşit, küçük A büyük B ikinci çeşit, küçük A küçük B üçüncü çeşit. Yani 3 çeşit fenotip çıkmış. Genotip oranı. Arkadaşlar hepsi birbirinden farklı. Bakın 4 genotipten bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Yani 1, 1, 1, 1 oranı çıkıyor. Zaten genotip çeşidiyle burada yazacağımız rakamlar aynı olmalı. Peki fenotip oranı 2 tane büyük AB var. 2, bir tane küçük A büyük B var. Bir tane de küçük A küçük B var. Bu da onun genotip oranı olmuş olur. Şimdi ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımız ekran görüntülerini alsınlar. Siliyorum. Sildim. Şimdi sizden istediğim şu.
Bir saniye, ilk ikisini yaptık değil mi? Şunu arkadaşlar hızlı bir şekilde sizin yapmanızı istiyorum. Diyor ki elinizde kağıt kalem vardır. Bu föyü de ben size göndereceğim. Hem konu tekrarı yapmış olursunuz. Genotipli bir bireyin iki bireyin çaprazlanması diyor. Bu bireyi de ben hemen şöyle yazmak istiyorum. Siz ondan sonrasını yaparsınız. Büyük A ile küçük B bağlıymış burada. Şunda şu bağlıymış. Hemen onların alellerini yazacağım. Büyük A'nın aleli küçük A. Küçük B'nin aleli de büyük B çarpı. Hemen diğer bireye geçiyorum. Büyük A ile büyük B'ye bağlıymış. Bu birey de karşı kromozomunda yani homoloğunda küçük A ile küçük B. Ne istiyorum sizden? Genotip çeşidini istiyorum. Fenotip çeşidi, genotip oranı, fenotip oranı.
Önce bağlı olanları çaprazlayalım. Bunun üzerindeki aleller arkadaşlar karışmaması için şuraya yazıyorum. Bunun üzerindekiler ise bu şekilde çarpı bunun üzerindekiler küçük a büyük B, bunun üzerindekiler küçük a küçük b. Çaprazlamayı yaptığım zaman arkadaşlar bunda bu döllendiği zaman büyük A küçük a büyük B küçük b, bununla bu döllendiği zaman büyük A küçük a büyük B küçük b, bununla bu döllenirse küçük a küçük a büyük B küçük b, bununla bu döllenirse küçük a küçük a küçük b küçük b. Şimdi şöyle bir birey meydana geliyor mu? Şurası bağlantı grubu. Bakıyorum, evet meydana geliyor. Kaç tane var ondan? Bakıyorum. Sadece bir tane var. O zaman bunun meydana gelme oranı 1 bölü 4'tür. Çarpı. C'leri zaten çaprazlamayı öğrendiniz. Bu bir monohibrit çaprazlama. Büyük C küçük C'nin meydana gelmesini nasıl buluyorduk? Bununla bu büyük C küçük C oluşturabiliyordu. Bir de bununla bu. Başka yoktu. O yüzden 4 tane bireyden 2 tanesiydi. Yani 2 bölü 4. Sonuç ne yapar? 1 bölü 8. Crossing over var derse arkadaşlar bu tür soruları nasıl yapıldığını biz gamet oluşumunda da söylemiştik. Crossing over var derse ben hiçbir şekilde bunları görmezlikten geliyorum. Yani genleri bağımsızmış gibi çözüyorum çünkü sonuçlar hep aynı çıkıyor. Bağımsız gibi çözün.
Kontrol çaprazlama baskın fenotipli bir bireyin genotipini homozigot mu ya da heterozigot mu olduğunu anlamak için yapılan bir çaprazlamadır. Baskın fenotip çekinik bir bireyle çaprazlanır. Siyah saçlı bir arkadaşımız var. Tamam mı? Siyah saçlı. Şimdi bu siyah saçlı arkadaşımızın genotipini, yani büyük A büyük A mı, büyük A küçük A mı onu bilmiyoruz. Sadece ne biliyoruz? Bunun büyük A fenotipinden olduğunu biliyoruz. Bu büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. O yüzden büyük A'yı yazıp yanını bir çizgiyle çizdim. Buraya büyük A mı yazacağım, küçük A mı yazacağım? Şimdi bu birey homozigot mu, heterozigot mu bunu anlamak için bunu çekinik bir bireyle çaprazlamanız gerekiyor. Yani sarı saçlı bireyle evlendirmeniz gerekiyor. Eğer çocuklarının arasında sarı saçlı bir çocuk dünyaya gelirse, bakın sarı saçlı bir çocuk dünyaya gelirse, o zaman bu alellerin biri nereden gelir? Babasından ya da annesinden, her neyse, diğeri de diğer bireyden gelir. O zaman eğer çekinik bir birey meydana gelirse bu bireyin genotipinin heterozigot olduğunu anlayabiliriz. Verilenlerden hangilerinin genotipini belirlemek için kontrol çaprazlama yapılır? Biliyorsunuz arkadaşlar, ben şuraya yazayım. Sarı yeşile baskındır. Düzgün buruşuğa baskındır. Şimdi siz ne yapacaksınız burada? Hangilerini genotipini bulabilmek için kontrol çaprazlaması yapmam lazım. Siz burada arkadaşlar baskın bireylere bakacaksınız. Çok basit bu. Kim baskın? Sarıyla düzgün baskın. Burada sarı var mı? Var. Bitti. Düzgün de baskın zaten. Bunun genotipini öğrenmek için kontrol çaprazlaması yaparım. Yeşil buruşuk. İyi de ikisi de çekinik. Çekinik bireylerin kontrol çaprazlaması olmaz. Zaten adamın genotipi belli. Küçük a, küçük a, küçük b, küçük b'dir zaten bu. Sarı belli değil, düzgün belli değil. Bunu büyük A diyelim. Buna da büyük B diyelim. Bunlar belli değil. Bu gitti. Sarı baskındı. Onun genotipini araştırmam gerekiyor. Düzgün baskındı. Onu araştırmam gerekiyor. Yani bunun cevabı ne olur? 1, 3 ve 4 olur. Gelelim eksik baskınlık veya eş baskınlık. Mesela büyük A kırmızı renk veren bir alel olsun. Küçük A ise beyaz renk veren bir alel olsun. Büyük A, büyük A yani kırmızı bir birey ile Küçük a küçük a. Beyaz bir bireyi çaprazladığım zaman meydana gelecek ilk döl. Bu bireyden ne gelir? Büyük A. Bu bireyden ne gelir? Küçük A. Şimdi ne bekliyoruz? Kırmızının beyaza baskın olmasını ve bu bireyin kırmızı olmasını bekliyoruz, değil mi? Ama öyle bir şey olmuyor. Bu birey pembe renkli çıkıyor. Yani ne kırmızı ne de beyaz. Bambaşka bir fenotip çıktı. İşte bunlar birbirine eksik baskındır. Şimdi ben bu eksik baskın iki bireyi çaprazlayacağım. Yani F2 dölünü bulacağım. Şimdi şununla şu yan yana gelirse büyük A büyük A. Bununla bu yan yana gelirse büyük A küçük A. Bununla bu büyük A küçük A. Bununla bu küçük A küçük A. Evet, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şurası 1, şurası 2, burası 3. 3 farklı ne var? Genotip var. Genotip oranlarına baktığım zaman bir tane bundan, iki tane bundan, bir tane bundan var. Yani 1, 2, 1 oranı çıktı. Fenotiplerine baktığım zaman şurası büyük A fenotipi. Ama burası büyük A küçük A, yani pembe. Kırmızı veya beyaz değil. İkinci bir fenotip çıktı. Bunu da büyük A küçük A ile temsilen gösterebilirsiniz. Burası ise küçük A fenotipi çıktı. Yani fenotip 3 çeşit çıktı. Peki bunlardan kaç tanesi kırmızı? Bir tanesi. Kaç tanesi pembe? İki tanesi. Kaç tanesi beyaz? Bir tanesi. Yani bunun da oranı 1 2 1 çıkar. Ne dikkatinizi çekti? Eş baskınlıkta genotip çeşidi ile fenotip çeşidi, genotip oranı ile fenotip oranı birbirine eşit ki eş baskın ya da eksik baskınlığın olduğu karakterlerin geri çaprazlaması olur mu? Arkadaşlar eş baskın ya da eksik baskın bireyleri gördüğünüz gibi heterozigot, yani bunlar heterozigot olduğu için genotipi bellidir. O yüzden de kontrol çaprazlamaya gerek yoktur. Evet, eş baskın ya da eksik baskınlık için değerli arkadaşlar iki tane alel olmak zorunda. O yüzden sperm N kromozomlu, yumurta N kromozomlu olduğu için burada eş baskınlıktan bahsedemezsiniz. Haploid canlılar zaten N kromozomlu. Tek alel olacağı için yanında başka bir alel olmayacağından bunlarda da eş baskınlıktan bahsedemezsiniz. X ve Y kromozomlarının homolog olmayan parçalarında da buna rastlayamazsınız. Şimdi eş baskınlıkla ilgili örnek sorularımıza geçelim. Genotipli bir canlıda büyük A büyük B bağlı genler olmak üzere diyor. Büyük A ve büyük B karakterinde eş baskınlık görülmektedir. Soruya şunu da ekleyelim. Crossing over yok.
Bağlı aleller varmış. Kim bağlıymış? Büyük A ile büyük B birbirine bağlı. Bunun karşı homoloğunda ise küçük a küçük b'ye bağlı. Yazıyorum diğer bireyi. Onda da aynı şekilde. Büyük A ile büyük B bağlıymış. Küçük a ile küçük B de bağlıymış. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki aleller gamete gelebilir. Buradaki aleller de gelebilir. Çarpı büyük AB gameti ya da küçük AB gameti oluşur. Çaprazlamayı yaptığımız zaman bununla bu, yani büyük A büyük A büyük B büyük B, bununla bu büyük A küçük A büyük B küçük B, bununla bu büyük A küçük A büyük B küçük B ve bununla bu küçük A küçük A küçük B küçük B. Burada bana ne diyor? Büyük A ve büyük B eş baskındır diyor. Şimdi ben buradaki fenotipleri de bulacağım. Bakın şu bireyin fenotipi büyük A B fenotipi. Ama burada büyük A küçük A'ya eş baskınmış. Pardon, A ve B karakterlerinde eş baskınlık varmış. Yani büyük A küçük A'ya eş baskınmış, büyük B küçük B'ye eş baskınmış. Dolayısıyla bu bireyin fenotipi genotipiyle aynı. Yani büyük A küçük A büyük B küçük B. Büyük A küçük A büyük B küçük B. Burada ise küçük A küçük A'dan küçük A küçük B fenotipi meydana gelebilir. Şimdi genotip çeşidi sayısı 1, şunlar aynı 2, bu 3. Fenotip çeşidi sayısı 1, şunlar aynı 2, 3. Fenotip oranı bir tane büyük AB, 2 tane büyük A küçük A büyük B küçük B, bir tane küçük AB. Yani 1, 2, 1. Genotip bir tane bu, 2 tane bu, bir tane bu. Yani 1, 2, 1.